Bursa'dan konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Işıl Tilki Günay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, yeni jenerasyon dermatologlardansınız hocam. Çünkü bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü birçok meslek alanında birçok segmentte arkadaşlarımız, meslektaşlarımız var. Fakat kendi alanında dermatolojide olduğu kadar teknolojik gelişmeleri de sahaya yansıtan ve bunlarda da hatırı sayılır işler yapan kişileri görünce evet, teknolojiyi yakından takip ediyor, yeni jenerasyon, son bilgiler bunlarda vardır diye biz yaklaşıyoruz. Sefalar getirdiniz hocam. Buraya kadar da mesainizi böldünüz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam biz size lazer tedavilerinde gelinen son bir nokta var. Özel bir lazer, özel bir uygulama kalemimiz var. BB lazer. Öncelikle bize bunu tanımlar mısınız? BB lazer nedir?
BB lazer aslında temel olarak geniş bant bir ışık teknolojisi. Cihazın bünyesinde farklı filtrelerle biz görünür ışığı cildin farklı katmanlarına yoğunlaştırıp farklı hastalıkları aynı anda aslında tedavi edebiliyoruz. Aslında bütünsel bir lazer sistemi diyebiliriz BB lazer için.
Yani birçok alanda kullanılan dalga boyların hepsinin toplu olarak kullanılabilirliğine sahip bir teknoloji.
Evet, aslında cihazı önemli hale getiren bu yönü. Çünkü aynı seansta hastanın farklı çözümleri, farklı hastalıklarına tek seferde çözüm üretebiliyoruz.
Peki bu ışık kaynağı genç kalmayı nasıl sağlıyor hocam?
Cihazda bulunan bir filtre ile deri altındaki kolajeni ve fibroblastları aslında aktive ediyoruz ısının etkisiyle.
Evet.
Lifting sağlıyoruz hastada. Deri altını aslında yüksek sıcaklıklarda ısıtıp oradaki fibroblastları aktif hale getiriyoruz. Fibroblastların yeni kolajen üretimini ve hasarlı hücrelerin DNA onarımını da sağlıyoruz aynı anda.
Peki hocam, BB lazeri başka hangi durumlarda, hangi hastalıklarda kullanıyorsunuz, anlatır mısınız?
BB lazeri aknede kullanabiliriz. Tek başına veya diğer akne tedavileriyle kombine kullanabiliyoruz. Rozas hastalığında, kırmızı yüzde, yüzeyel kılcal damarlarda, bazı küçük damarsal benlerde, doğum lekelerinde, yaşlılığa bağlı lekelenmelerde, güneş hasarına bağlı lekelerde kullanabiliyoruz.
Peki hangi hastalıklarda, hangi durumlarda kullanamayız? Çünkü o kadar çok şeyde kullanabildiğimizi <laughs> işittik ki sanki her derde deva gibi algıladık. Kullanamayacağımız yerler var mıdır hocam?
Tabii ki var. Yani şöyle diyeyim size, mesela bir botoks etkisini bize sağlamıyor cihaz. %1 lifting sağlıyor, ince kırışıklıkları açıyor ama tabii ki mesela mimik kırışıklıklarında botoks gibi bir etkisi yok. Onun dışında işte sedef hastalığında kullanamıyoruz, vitiligo'da kullanamıyoruz. Bu tür hastalıklarda kullanamıyoruz ama kozmetik açıdan rozasede, lekede elimizdeki en güçlü silahlardan biri.
Peki böyle bir işlemi ile gençleşmeyi düşünen izleyicilerimiz adına anlatır mısınız?
Bu işlem nasıl yapılır? Yani kliniğinize geldi, ben bu ışık demetiyle gençleşmek istiyorum diyen bir hastanız oldu. Başına ne gelecek o gün? Ne yapıyorsunuz?
Yani hastaya önce bu tedavi için uygunsa önce hastayı bir analiz ediyoruz. Sorun ne onu saptıyoruz. Neyi tedavi edeceğimizi planlıyoruz aslında. Lekesi mi var, damarsal sorunu mu var, bir lifting ihtiyacına mı etkisi var hastanın? Ağrısız bir işlem. Hafif yüzünde sadece bir ısıyı hissediyor hasta. Yüzüne bir jel uygulaması yapıyoruz. Jel sonrasında yüzüne işte farklı başlıklarla hedefe yönelik tedavisini planlıyoruz. Sonrasında hastada herhangi bir rahatsızlık hissi olmadan tedaviyi sonlandırıyoruz.
Peki BB lazer sadece yüzde mi kullanılıyor yoksa vücudun başka bölgelerinde de uygulama yapılabiliyor mu hocam?
Kullanabiliriz. Yüzde, boyunda, dekolte bölgesinde, el üzerindeki yaşlılık lekelerinde de güvenle kullanabiliriz.
Kaç seans uygulanır? Yani kaç seans, toplamda kaç seans uygulanır ve kaçıncı seansta cevap almaya başlanır?
Aslında kullandığımız duruma göre değişiyor. Tedavi süresi ortalama 3 ila 4 seans kadar. Eğer yüzeyel bir lekesi varsa hastanın, çilleri varsa, el üzerinde yaşlılığa bağlı lekeleri varsa aslında ilk seanstan itibaren iyi sonuçlar alabiliyoruz. Veya yüzünde kırmızı yüzü var hastanın, yaygın kızarıklıkları var. Tabii ki ilk seansta tamamen iyileşme beklemiyoruz ama şikayetlerinde azalmayı görüyoruz. Aknede de öyle. %100 iyileşme değil ama tekrarlayan seanslarla ve diğer tedavilerle kombine şekilde etkin tedaviler, etkin sonuçlar görüyoruz.
Hocam siz Bursa'da görev yapıyorsunuz. Yani ülkemizin en yeşil köşelerinden birisindesiniz. Ama öyle yerlerimiz var ki bizim yılın 12 ayının 10 ayı acayip bir güneş var. Dolayısıyla lazer tedavisi denildi mi doktorlar da hastalarımız da endişeyle yaklaşıyorlar. Yüzünde sanki bir tüp patlamış gibi gazete haberlerinde gördüğümüz o lazer yanıkları hikayelerini yaşamamak için bir endişeyle yaklaşıyorlar. Şimdi bu tür bir işlem güvenilirliğini sorgulamak istiyorum. İnce kırışıklıklardan kurtulayım derken, lifting yani gerilme sağlayayım derken başına başka bir şey gelme ihtimali, yanma ihtimali, lekelenme ihtimali olabilir mi?
Şöyle, cihaz tabii ki bir ışık sistemi. Güvenilir bir cihaz aslında. Lifting etkisi için yaptığımız başlıkta yanık riski yok. Çünkü derinin derin katmanlarına ulaşıyoruz. Ama sonrasında mutlaka hastaya güneş koruması kullanmasını öneriyoruz. Ama daha yüzeyelleştikçe tedavi yaptığımız alanlar, yani derinin üst katmanlarına doğru çıktığımız zaman tabii ki ehil olmayan kişilerin elinde yapılırsa veya yeterli güneş koruması yapmazsa hasta sonrasında da tedavimize lekelerde daha derinleşmeler olabilir. Onun için mutlaka tedavi sonrası uygun güneş koruyucular kullanılmalı ve hastanın ihtiyacına uygun dozlarda tedavi yapılmalı.
Tabii çünkü burada lazer sistemi deyince aklımıza Güzel sonuçlar geliyor. Bir o kadar da endişeyle, yanıklarla, böyle travmatik hikayelerle giden durumlar da aklımıza geliyor.
Hı hı.
Peki kişi geçmişte lifting etkisini dolgularla, ip askılarla sağladıysa, mezoterapilerle böyle bir tedavileri daha önceden uygulandıysa, birbiriyle ters olabilecek, birbirinin etkisini bozabilecek, beklenmedik bir durum çıkabilecek olma ihtimali var mı hocam?
Öyle bir etki görmüyoruz ama aynı seansta uygulamamayı tercih ediyoruz. Eğer hastaya hem BB lazer yapılacak hem işte dolgu, botoks enjeksiyonu yapılacaksa öncesinde cihaz uygulamasını yapıp üzerinden 1-2 hafta geçtikten sonra diğer işlemleri yapılıyor. Ama işte 3 ay önce, 4 ay önce bu işlemler uygulattıysa üzerine tekrar BB lazer yapılabilir. Bunda herhangi bir sakınca yok.
Peki hocam, BB lazer uygulaması sonrası ağrı, kızarıklık gibi durumlar yaşayacak mı hastalarımız?
Çok belirgin bir ağrı, rahatsızlık hissi olmuyor. Fakat damarsal lezyonlara çalıştığımız durumda hafif bir kızarıklıkta artış veya yüzeyel lekelere çalıştığımızda lekelerde daha bir belirginleşme, biraz daha kahverengileşme görebiliyoruz. Bu da ortalama 10-15 günde geriliyor. Bu etkiler zaten bizim istediğimiz tedaviyi aktif ve uygun dozda yaptığımızı gösteren etkiler.
Belli bir yaş aralığı var mı hocam? Yani gençleşmek için illa yaşlanmak mı lazım? Yani daha genç birisi gelip de olsun ben yatırım olsun cildimde bir ön almak istiyorum diyen birilerine de uygulanabilir mi?
Aslında BB lazer bir yatırım gibi cildimiz için. Erken yaşlarda başlanabilir. Çünkü kolajeni biz ne kadar erken uyarırsak ileri yaşlarda bu sarkmalarımız daha az gözüküyor. 18 yaşın üzerinde her hastaya yapılabilir. Akne tedavisi için daha düşük dozlardaki hastalarımıza da daha düşük yaştaki hastalarımıza da uygulayabiliyoruz. Ama ille bu tedaviyi başlamak için artık yaşlılık belirtilerinin iyice arttığı dönemi beklemeden daha erken yaşlarda yapmak aslında daha doğru bir yaklaşım. Tüm işlemler için öyle.
Evet.
Peki hocam, BB lazerin dolgu, botoks gibi işlemlerle uygulanabileceğini söylediniz. Peki farklı lazer tipleriyle uygulanabilir mi? Kombine yapılabilir mi?
Yapılabilir ama aynı seansta değil. Çünkü deride bir iritasyon yapan, tahriş yapan lazer sonrası o yara iyileşmesi tamamlandıktan sonra yapılabilir ama aynı seansta değil, belirli aralıklarla kombine şekilde uygulanabilir.
Peki hocam bu lazer tedavileri bir teknoloji gerektiriyor. Tabii doğal olarak bir ciddi bir cihaz var, bir teknoloji var, bir emek var. Sanki bir pahalı bir işlemmiş gibi de endişemiz var. Gerçekten de şey midir, pahalı mıdır? Endişe duymalı mıyız? Herkes yaptırabilir mi?
Aslında şöyle, biz tek aletle, tek seansta birçok soruna çözüm üretebiliyoruz. Bunu böyle düşündüğümüz zaman aslında çok pahalı bir uygulama değil, herkesin aslında ulaşabileceği düzeyde fiyatlandırması olan bir cihaz bu.
O iyi bir şeymiş yani.
Yani mesela biz yayından sonra gelsek <laughs> ne kadar zamanımızı alır böyle bir tedavi?
Her zaman. Ortalama tüm başlıklarla, yani leke, damarsal lezyonlar veya lifting etkisi içinde tüm bu başlıkları kullanıp yaptığımız zaman ortalama yarım saat, 40 dakika gibi bir sürede bütün sorunlar üzerine çalışabiliriz.
Hocam oradan sonra da bir de bir İskender yeriz Bursa'da. <laughs> Oradan sonra da soranlara da tedavi için geldik deriz.
Tedavi.
Bekliyorum o zaman.
Zaten o etkiler bize lazım hocam.
Tamamen gayet tedavi için.
Lifting, <laughs> gençleşme, hepsi lazım bize.
<laughs>
Sizi bekliyorum Bursa'ya o zaman en kısa sürede.
<laughs>
Peki hocam siz böyle bir tedavi kendiniz uygulattınız mı?
Evet.
Ha, önemli olan sır da burada saklı.
Evet.
Evet, hocamızın bütün sırlarını aldığımıza göre bu işlemin, bu tedavinin lazerle gençleşmenin ne kadar aslında yapılabilmesinin bilimsel olduğunu, tıbbi altyapısının oluyor olduğunu, güvenli olduğunu, ağrısız olduğunu ve işlemlerden sonra hocamızın Bursa'nın güzel ikramlarıyla <laughs> karşıladığını öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Evet efendim, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada medikal estetik hekimi Doktor Şelale Derya Yemiri var efendim.
Çook Yaşa devam ediyor.